Başrollerini Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'ın paylaştığı Kan Çiçekleri'nin üçüncü sezonunun ikinci fragmanı da yayınlandı. Daha önce birinci fragmanda Baran karakterinin ön planda olduğu fragman yayınlanırken, bu kez ise Yağmur Yüksel'in hayat verdiği Dilan karakterinin ön plana çıktığı bir fragman yayınlandı. Fragmanda Dilan da denizden çıkar ve kurtulur ama yanında Baran ve oğlu Miran yoktur. Adeta yıkılan Dilan bebeği Miran için tekrar denize dalar ve oğlunu aramaya çıkar. Kurtaracağım seni oğlum. Annen gelecek şimdi der ve aramaya devam eder. Dilan ve Baran tekrar bir araya geldiklerinde bulamadıkları oğullarının acısı, henüz yaşanmazken bir de Baran kardeş acısı yaşar. Mardin'de çekimlerini yapan Kan Çiçekleri üçüncü sezonuyla, bol dram ve kaosla otuz Eylül'de Kanal yedi'de yayınlanmaya devam edecek.